Yoruldum artık. Yoruldum bir hayat. Yaşamaktan yoruldum. Sabahı gelmeyen gecelerde. Tuz basıyorum kanayan yarama. İçim yanarken. Hiçbir şey yok gibi. Etrafa gülümsemekten yoruldum. Kalbime ayrı ayrı acıları hapsetmekten usandım. Oysa Yaşanacak güzel şeyler vardı Denizin masmavi Sonsuzluğunu seyrederken Hırçın dalgalarına yenik düştüm Dört bir yanımı yosunlar sardı Mutluluğu arayıp dururken Yaşamaktan yoruldum Yoruldum Karanlıklar içine çekiyor beni Hasret kalmışım bir gün ışığına Kanadı kırık göçmen kuşlar misali. Bir başıma bırakıp gidenlere darıldım. Canım yanıyor, yüreğim kanıyor. Bir kaldırım köşesini mesken edindim kendime. Zaman anlattı düşerken ağlamayı. Beklenmeyen yağmurlarda ıslandım. Her yazımı duymayan zalim hayattan bir beklentim yok artık öyle yoruldum ki nefes almak bile zor geliyor, zor, zor geliyor. Buz tutmuş hayatım, yazı da aynı, kışı da tükendim, gittim, yoruldum artık. Umutlarımı içime sığdıramadım, her şeyi mahşere bıraktım. Bir an olmuş dökük hayattan bir beklentim yok yok artık kaç defa yıkıldım kaç defa vuruldum sırtımdan acımasızca bir defada yüzüme gülmedin bir hayat yüzüme gülmedin gülmedi Acılar mesken etmiş yüreğimi Huzura döndüremedim hayatı Yaşadığım her anı Düğünümü yarınlarımı arattı Bir çocuk gibi ana kucağını özledim Bu belki son saatleri Belki de son dakikalar Dermanım kalmadı Canım yanıyor canım